Namaz mesela, namaz. Ta'dili yat kalk. Bu şeriat namazı. Bir de kalp namazı var. Ondan birbirini birleştirdi mi tamam, miraç başlar o zaman. Manevi tarafı vardır dedik. Bir de zahiri tarafı var. Zahirî tarafı dar kafalılar için. Nasihat lakırdı dinlemeyenler için. Manevi tarafı ise anlayanlar için. Cenab-ı Peygamber diyor ki La tesûne suhufu beyne suhufu suhufu. Namazda, namazda saflarını, burada saf bildiğimiz dizi ama saf dizi rükûa gittiğin zaman da dizidir oğlum. Secdeye gittiğin zaman da dizidir. Değil mi? Aynı dizi iniyor kalkıyor. Beyne sufufu. Bu safların arasını bozanlar, açık duranlar, imamdan evvel gidip kalkanlar, bunlar nasıl safların aralarını bozarsa Allah'a kasem ederim ki Cenab-ı Allah da onların kalplerinden kendisinin münasebetini aynı surette şey eder, kırar atar. Bu namaz olmaz.